Selam millet. Ben Ecem Cambaz. Bugün dünyanın en iyi gece hayatı noktalarına doğru havalı bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet, tam 10 tane şehir. Gece hayatı deyince akan sular durur diyenlerdenseniz bu video tam size göre. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu arada bu liste tamamen benim favorilerim. Sizin de varsa yorumlarda yazın, ben de bakayım. New York, New York. Bu şehrin enerjisi inanılmaz. Times Meydanı'ndaki ışıklar, Broadway şovları, daha gece başlamadan enerjiniz tavan yapıyor. Gece olunca da sokaklar hareketleniyor. Caz barları, gece kulüpleri, çatı katı partileri, gizli barlar. Herkese göre bir şey var. Enerjik bir gece hayatı seviyorsanız New York listenizin başında olmalı. Sırada Avrupa'nın göbeğinde özgür ruhlu Berlin var. Berlin deyince efsane gece kulüpleri akla geliyor. Tekno müziğin kalbinin attığı bu şehirde dünyaca ünlü DJ'lerle sabaha kadar dans edebilirsiniz. Ama Berlin sadece elektronik müzik değil. Yeraltı rock barlarından salaş publara kadar her türden mekan var. Şimdi Uzak Doğu'ya, Japonya'nın enerjik başkenti Tokyo'ya gidiyoruz. Tokyo, gecede gündüz kadar hareketli ve büyüleyici. Neon ışıkların altında kaybolup karaoke barlarında eğlenebilirsiniz. Tokyo'nun meşhur robot restoranlarını da görmelisiniz. Dördüncü durağımız Las Vegas. Eğlencenin hiç bitmediği şehir. Günah şehri olarak da bilinen Las Vegas, gece hayatıyla meşhur. Kumarhaneler, lüks oteller, dünyaca ünlü şovlar ve tabii ki gece kulüpleri. Las Vegas'ta her şey mümkün. Şansınızı kumarhanede deneyin, bir şov izleyin veya sabaha kadar dans edin. Beşinci durağımız Ibiza. Dünyanın en ünlü parti adası. Elektronik müzik deyince akla ilk gelen yerlerden biri. Dünyaca ünlü DJ'lerin performanslarıyla güneşin doğuşunu dans ederek karşılayabilirsiniz. Elektronik müzik ve parti seviyorsanız Ibiza'yı mutlaka listenize ekleyin. Altıncı durağımız Miami. Amerika'nın en hareketli şehirlerinden. Gündüzleri plajlarda güneşlenir, geceleri Latin müzikleriyle coşarsınız. Miami'nin gece hayatı, enerjisi ve Latin ritimleriyle unutulmaz bir deneyim sunuyor. Tekrar Asya'ya, Tayland'ın başkenti Bangkok'a gidiyoruz. Bangkok gece hayatıyla ünlü. Gece pazarlarından çatı barlarına, sokak yemeklerinden lüks restoranlara kadar her şey var. Bangkok'un meşhur yüzen pazarlarını da görün derim.
Sırada Brezilya'nın enerjik şehri Rio de Janeiro var. Rio deyince samba. Samba kulüplerinde dans edip Brezilya müziklerine kendinizi bırakabilirsiniz. Rio'nun gece hayatı sıcakkanlı insanları ve coşkulu atmosferiyle harika bir deneyim. Sırada Avrupa'nın en liberal şehirlerinden Amsterdam var. Amsterdam'da gece hayatıyla ünlü. Kanallar şehrinde, gece kulüplerinden caz barlarına kadar birçok seçenek var. Amsterdam'ın gece hayatı rahat atmosferi ve canlı müzikleriyle biliniyor. Son olarak İspanya'nın gözde şehirlerinden Barcelona'ya gidiyoruz. Barcelona'da gece hayatıyla meşhur. Plaj partilerinden gece kulüplerine, tapas barlarından flamenko şovlarına kadar birçok seçenek var. Akdeniz esintilerini hissederek eğlenebilirsiniz. Barcelona'nın gece hayatı enerjisi ve sıcakkanlı insanlarıyla unutulmaz. İşte dünyanın en iyi gece hayatı şehirleri. Umarım bu video size ilham vermiştir. Hangi şehri ziyaret etmek isterdiniz? Yorumlarda yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.